Kıymetli vatandaşlarım, bizler milletin A planı olarak bu iddiamızın arkasında partimizin programında adım adım hesap yapabilen, plan yapabilen, akledebilen bir millet, bir devlet, bir toplum inşa etme amacındayız. Bizim parti programımızda net bir şekilde bunların temel örneklerinden bir tanesi Devlet Planlama Teşkilatı'nın yeniden kurulması. Bu adla veya başka bir adla. O çok önemli değil. Ancak kesinlikle devletin makro planlamaları yapabileceği, yerel ve global anlamdaki tek tek planlar yaparak büyüme hedeflerini gerçekleştirebileceği bir toplum modeli inşa edeceğiz. Çünkü hesap yapmadığınızda yirmi beş şehir hastanesine yaklaşık doksan bir milyar Türk lirası ödersiniz. Biz şehir hastanelerine veya yollara veya köprülere karşı değiliz. Sadece bunun finans modeli ve bu finans modeline bağlı planlama yapamamanın bedelini millete ödetmeye razı değiliz. Çünkü eğer planlama yapılsaydı bir takım yerlerde yapılan yüzde yetmiş, seksen, doksan hesap hatası denilerek kesin vaat edilen yolcu veya kesin vaat edilen <clears throat> kullanım kişilerinin çok altında planlar yapılmazdı. Bakınız Güney Kore, bakınız Brezilya, bakınız Çin son seksenli yıllar sonrası yaptığı planlamalarla dünyada şu anda fırtınalar estiriyorlar. Daha henüz yeni bir şekilde yapay zekada Çin iki trilyon dolar civarında Amerika'ya zarar ettirdiği iddia ediliyor. Sadece bu değil, Güney Kore'nin bir firması bizim ülkemizin gayri safi milli hasılasına yakın bir duruma geldi. Bunu nasıl yaptılar? Bunu akılla yaptılar. Akıl plan demek. Plan yapmadığınız takdirde biz Devlet Planlama Teşkilatı'nı kurduğumuzda ülkenin bağımsız bir organizasyon olarak, Cumhurbaşkanı'na bağlı olarak bunu kuracağız. Üst kurul olarak kuracağız. Belli bir süreyle atanacaklar ve bunlar bütün kamu kurumlarındaki planlamaları, kamu yatırımlarını, orta ve uzun vade planlamalarını tek tek nerede ne tür ihtiyaçlar varsa belirleyecekler ve yapacaklar. Biz raporumuzu yazdık. Uzmanlarımız yazdı. Eski uzmanlar, Devlet Planlama Teşkilatı uzmanları, akademisyenler ve bu konudaki bilim insanlarının katkılarıyla yazdık. Yakında kamuoyuyla paylaşacağız. Bütün ayrıntıları orada göreceksiniz ama devleti akıllandıracağız. Devlet plan yapabilen bir devlet olacak ve gençlerimiz ve insanlarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız bir yıl sonra neyle karşılaşabileceklerini tahmin edebilecekler ve bu öngörüyle geleceklerini daha güvenli inşa edebileceklerdir.